Gelen sorunun birisi de şu: Tanrı özgürce mi yönetir, yoksa tabiatından kaynaklanan bir zorunlulukla mı yönetir? Bu da aynı düşünme biçiminin devamı. Kur'an dilinde Rab faalun lime yurid'dir. Yani dilediğini yapandır. Dilediğini yapan da zorunlu olarak nitelenemez. Fakat dikkat edin, Kur'an-ı Kerim bu ifadeyi iki kez tekrarlar. Birisi arş bağlamındadır. Şöyle der: Zül arşil mecid faalun lime yurid. O yüce arşın sahibidir ve dilediğini yapar. Şimdi din dilinde arşı niteleyen bütün kavramlar nuranidir. Bu zaman ve mekan dışında bilişin imkansızlığı anlamına gelir. Ama kürsiyi niteleyen kavramlar cisimseldir. Çünkü bilinişi zaman ve mekana ayarlıdır. Yani insana ayarlıdır. Onun arşta faal oluşu, kürside vaz ettiği kaderi keyfe ma yeşâ değiştirebileceği anlamına gelmez. Arşta dilediğini yapmayan kürside mutlak hakim olamaz. Kur'an-ı Kerim bir yandan da arşta faalun lime yurid derken diğer yandan kürside uygulana gelen kaderden ve sünnetten bahseder. Bunun ikisinde de değişmezlik vardır. Çünkü dilediğini yapabilmek, dilediğini yasalaştırıp onu uygulamakla çelişmez. Bu durumu mecburiyet olarak nitelemek ise başka bir sorun oluşturur. Zorunluluk yani mecburiyet zor karşısında kalanın işidir.
Bu durumda da en az iki irade varsayılmalıdır. Modern insan kendi iradesiyle kendi vaz ettiği ilkeyi uygulamaya zorunluluk diyor. Neden? Bilimle yetkinleştikçe kendi bildiklerini uygulamaya mecbur bir tanrı vehmettiği için. Tanrı ile insan yer değiştirince bu ifadeler de yeniden şekillenir. O zaman soruyu şöyle düzenlemek gerekir. İnsan eşyayı özgürce mi yönetiyor? Tanrı yerine insan eşyayı özgürce mi yönetiyor? Yoksa tabiatından kaynaklanan bir zorunlulukla mı yönetiyor? Başka bir ifadeyle insanın özgürlüğü Tanrı'nın özgürlüğü ile çelişmiyor mu? Tecrübelerimizle bu sorunun cevabını bulabiliriz. İnsan malumata karşı özgürdür. Ama onda icra edilen ilme karşı zorunludur. Nitekim malumat insana itaat etmektedir. Yani din diliyle secde etmektedir eşya. Eğer itaat eden mecbur sayılıyorsa, itaat eden de doğası gereği özgürdür. Oysa isimler ilmi insanda verilidir. Kur'an'ın ifadesiyle alleme edeme lesma'e, öğretilendir. Eğer veren özgürse, verilen de doğası gereği zorunlu olur. Bu manaları şöyle de ifade edebiliriz. İnsan eşyaya karşı özgürdür. Ama eşyadaki kadere mecburdur. Nitekim insan ağaçtan beşik ve tabut yapabilir. Kalem ve heykel yontabilir. Ancak bütün bunları onların özlerindeki kadere mecbur kalarak yapar. Bütün bunların temelinde de insanın kendine karşı özgür olmasıdır. İnsan kendine karşı özgürdür.
Nitekim din dilindeki kurucu kıssaya dikkat ediniz. Adem'in Rabbine isyanı kendisindendir. Çünkü insan kendisini tağyir edebilmektedir, kendisini inşa edebilmektedir, kendisini yaratmaktadır. Kendisine karşı özgürlüğün anlamı budur. Ama yasaları tebdil edemez, insanla ilgili de olsa. Kur'an-ı Kerim bunu da biliyorsunuz. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْد۪يلَا der. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَحْو۪يلَا. Değiştiremezsiniz. Bir başka sorumuz da şu. Tanrı yasaları bir hükümdar gibi mi buyurur, yoksa sonsuz gerçek olarak öğretir mi? Eğer bu soruda kastedilen doğadaki yasalar ise, şunu zaten ifade etmiştik. Doğa takdir edildiği şeye zorunludur. Bu nedenle doğa yasalarının sonsuz gerçekler olarak insana öğretilmekte olduğunu düşünebiliriz. Sürekli doğadaki yasalar insana öğretilmektedir, meşgul olduğu sürece. Ama eğer yasalarla kastedilen iyi ve kötüyü esas alan hukuksa bu durum değişir. Çünkü doğada iyi ve kötü yoktur. Doğada hukuk yoktur. Çünkü doğa bilmediğini bilemez. Hukuk bilmediğini bilmeyi gerektirir. Kurucu kıssada temsilen meleklerin itirafı şöyle dile getirilir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Bize öğrettiğinden başkasını biz bilmeyiz. Sadece verileni bilen bilmediğini bilemez. Bilmediğini bilemeyenin iyi veya kötüyü seçme imkanı da olamaz. Ama insan bilmediğini bilir. Alak suresinde ifade ediliyor. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Bilmediğini öğretti. Ayetin sonrasında insanın bilemediğini bilmesinin isyan ve tuğyana sebep olduğu da ifade ediliyor.
İşte bu kabiliyet doğal olmayan, yani toplumsal yasaları gerekli kılar. Bilmediğini bilenin yasası da kendi özündendir. Bu ifade yanlış anlaşılabilir. Yanıltıcı olmasın. Tekrar edeyim, bilmediğini bilenin yasası da kendi özündedir. O yasayı uygulama yasası ayrı. Burada insanı esas alan bir hümanizm düşüncesi yoktur. Sadece sorumluluğun temelini ispat içindir. Bunun anlaşılması için yine kurucu kıssaya bakmakta fayda var. Eşyanın isimleri Adem'e öğretilmiştir. Bunu biliyoruz. Talim edilmiştir. Ama kendi nefsinin yasasını Adem kendisi öğrenmiştir. Kıssada bunun adı telakkidir. Fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin. Yani insanda bir öğretilen var, eşyadaki gibi, bir de onun öğrendiği var, telakki etmesi. Burada şu soru doğal olarak hemen akla gelir. Peki vahiy bunların dışında ayrı bir yasa yolu mudur? Bu mühim bir sorudur. Ama teknik bir konudur. Bunu ayrı bir konuşma konusu yapmak gerekir. Ama en azından şimdilik şunu düşünebiliriz. Acaba vahiy öğretilen bir bilgi midir? Yoksa telakki edilen şeylerin düzenleyicisi midir? Acaba vahiy muayyen lafızlardan mı oluşur? Yoksa insanda önceden var olan bilgi ve telakkilerin isabetle ortaya çıkmasına imkan veren ayetler midir? Kur'an-ı Kerim gücünün yettiği konularda sorumluluğu insana verir. Ve peygamberleri bundan ayrı tutmaz. Çünkü onlar da beşerdir. İlahi ismet beşere aktarılamaz.
Çünkü beşerde melekilik ve cinnilik bir aradadır. Peygamberler dahil beşerin vahyi ifade ve ifa etmesi bu ikiliyle gerçekleşmektedir. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim enbiyanın beşeriliği hakkında bize sık sık hatırlatmalarda bulunur. Bunlardan birisi Hac suresindedir. Ve çok anlamlıdır. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ. Yani hiçbir Resul ve Nebi göndermedik ki o bir temennide bulunduğunda şeytan illa da onun arzularına bir şey katmaya kalkışmasın. Katmasın aslında. Biraz yumuşatılmış bir ifade. Yani peygamber de telakkileri meleki ve şeytaniliğe açıkken vahye muhataptır. Çünkü vahyin sebebi beşerin telakkisidir. Telakkinin sebebi insandaki öğretilen ilimle doğadaki kaderin uyumudur. Kader nesneye tesir ettiği gibi ilim telakkiye, telakki de vahye tesir eder. İnsanın bilgi, kültür ve telakkileri vahyin döküldüğü bir kap gibidir. Nitekim peygamberler vahyi kavimlerinin mütearafi olan bilgilerle ve yine onların lisanlarıyla ifade etmişlerdir.